Selam millet, Doğukan Özkan sizlerle. Arkadaşlar, küçük çaplı bir yarışma başlatıyorum. Küçük çaplı bir yarışma düzenliyorum arkadaşlar. Şimdi öğretilen güneş sistemi bu değil mi arkadaşlar? Ayın halleri, dünyanın halleri, güneşin halleri, öğrettikleri güneş sistemi bu değil mi arkadaşlar? O onun etrafında döner, o şunun etrafında döner, dünya ayın etrafında döner, ay güneşin etrafında döner falan da filan. Kafada tutmak çok zor arkadaşlar. Bunların bize vermiş olduğu görselleri. Şimdi bu görselleri hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Evet, yüksek bütçeli bir düz dünya videosunda yine birlikteyiz. Şimdi bu görüntü onların bize vermiş olduğu güneş sistemlerinin görüntüsü arkadaşlar. Burada hemfikiriz değil mi? Hemfikiriz. Şimdi burası ne oluyor? Güneşten ışın alan yer, güneşin ışıklarını alan yer, güneşten ışık aldığı için gündüz olan yer bu kısım oluyor değil mi arkadaşlar? Soru çok basit. Evet, sorunuz geliyor. yüz lira ödüllü sorunuz geliyor arkadaşlar. Bu arada bilerek ödülü yüz lira yaptım. Olay bir milyon dolara gittiğinde insanlar ciddiye almayabiliyor ama yüz lira için herkes e, taş atabilir arkadaşlar. Taş atar, kolu yorulmaz. Uzun lafın kısası. Şimdi istediğimiz olay şu. Şu görselin aynısını siz kendiniz çizin ya da nasıl yapıyorsanız yapın. Buradaki olayda arkadaşlar gündüz iken nasıl oluyor da dolunay görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunların vermiş olduğu şemaya göre, bu görsele göre zaten burada bile dolunay olamıyor yani. Dolunay diye bir şey yok. Burada bile dolunay olmuyor yani gösterdikleri görsele göre bu. Ama gündüz vakti dolunay olduğuna birçok kez tanık olduk. Resmen kayıtlara geçti. Kendi gözlerinizle de gördünüz zaten arkadaşlar. Bunun resmini çizin bana arkadaşlar. Gündüz vakti dünyanın aydınlık tarafından ayın nasıl oluyor da dolunay olduğunun resmini artık Paint'le mi çiziyorsunuz? Photoshop'la mı çiziyorsunuz? Adobe'de mi çiziyorsunuz? AutoCAD'de mi çiziyorsunuz? Nereden çizerseniz çizin. Arkadaşlar dediğim gibi dünyanın aydınlık tarafından ayı dolunay hale getirin. Bu sisteme göre, küre dünya modeline göre, güneş sistemine göre ayı dolunay haline getirin arkadaşlar. yüz T L para anında hesabınızda. Burada görmüş olduğunuz üzere. Güneş burada, ay burada, aydınlık yüz burada ve ay nasıl dolunay olabiliyor gündüzken. Bunun resmini çizin, yüz lirayı alın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Mail atabilirsiniz bu arada. d g k n et m s Nokta com mail adresim. Bana her zaman bu mail üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu video başka yerlere dağılmış olabilir. Gelen yorumları göremiyor olabilirim. D G K N Doğukan'ın sessiz harfleri at m s n nokta com adresine bana yapmış olduğunuz, yapabileceğiniz çizimleri gönderin. Banka hesap numaranızla birlikte gönderin. Eğer yapabildiyseniz yüz lira hesabınızda arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bol şans.